Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Konumuz büyük harflerin yazımı, yazım kurallarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu yazım kurallarının 3. ve son videosu. Artık bundan sonra bunlarla ilgili örnek soru, test çözeceğiz bir sonraki videomuzda. Şimdi geldik büyük harflerin yazımı. Cümle başında tabii cümlenin ilk harfi büyük yazılır. Diyebilirsiniz ki ya bu hoca amma da faydalı. Hayatta ilk defa duydum bu kadar değerli bir bilgiyi. Yani kural söylemeden geçemedim. Çünkü sizin bildiğiniz bir kural ama yine de söylemiş olalım. 2. Bütün özel isimlerin ilk harfi büyük yazılır. Badem benim köpeğin ismi. Arjantin ülke, Karadeniz'in K'si, Türkali benim köyüm, Zonguldak'a bağlı, ilk harfi büyük. Boğaziçi Üniversitesi derken bakın adı üzerinde üniversite, ilk harfler büyük. Bunlar özel isim. Latince dil, Gülek geçidi, yine bunlar özel isim. Çünkü yeryüzünde eşi benzeri yok. Yani ikinci bir Gülek geçidi yok. Olsa da aynı Gülek geçidi olması imkansız. Özel isimden türeyen, işte Atatürk'ten türeyen, işte Atatürkçülük, Machiavelli'den felsefeci, her amaca ulaşmak için her yol meşrudur görüşünü savunan bir felsefecinin adı Machiavel, Makyavelizm şeklinde türemiş, ilk harfi büyük. Mezhep Alevilik, ilk harfi yine büyük. Unvan sıfatlarının Arzu Hanım'ın H'si, Profesör Doktor Ersin Tan derken bakın Ersin Bey'in, ünlü beyin cerrahımız Ersin Bey'in unvanı profesör ve doktor olması. Coğrafyacı Gökhan Hoca derken coğrafyacının C'si, hocanın H'si. Gececi Neşet bir lakap, takma isim Gececi, yakıştırma, ilk harfi büyük. Mahmut Hoca ünlü Hababam sınıfından hatırlarsınız. Avukat Halil Bey derken bakın avukatın A'sı, Bey'in B'si, Yüzbaşı Ömer derken yüzbaşının Y'si birer unvan sıfatı ve büyük yazılır. Yine özel isim Cumhuriyet Bayramı, Miraç Kandili, Anneler Günü, Ağrı Dağı'na, bakın çekim eki geldi ve üstten tek tırnakla ayırıyoruz ve ilk harflerini bakın Haymana platosundan derken büyük yazıyoruz ve üstten tek tırnakla ayırıyoruz. Akdeniz bölgesi özel isim, ilk harfleri büyük ama Akdeniz kıyıları ilk harf büyük yazarsan yanlış yazmış olursun. Çünkü böyle bir özel isim yok. Yani Akdeniz bölgesinde bulunan kıyıları ifade ettiği için bu cins isimdir ve bu K harfinin küçük yazılması gerekir. Doğu Anadolu'da derken üstten tek tırnak ama Anadolu'nun doğusu dersen bakın böyle bir özel isim var ve ilk harfleri büyük. Ama Anadolu'nun doğusu dersen bu sadece yön ismidir ve cins isimdir, ilk harf küçük. Topkapı Sarayı mı, Mostar Köprüsü üstten tek tırnak ne? Şimdi bu mektuplarda, seslenmelerde sevgili anneciğim diye mektup yazdığımızı varsayalım. İşte başlık sevgili anneciğim, ondan sonra virgül, sonra satır başı büyük harfle başlıyorsun. Seni çok özledim nokta, en yakın zamanda para gönder falan diye devam ettiğini varsayalım. Geldik şuradaki özel duruma. Şimdi bakın bilim ve sanat ilk harfler büyük, ortadaki V küçük. Ortadaki V ne zaman büyük? Bütün harfleri büyük olduğu zaman. Bunun dışındaki kullanımları yanlış arkadaşlar. Bu ikisi doğru. Yani bilim ve derken bu V küçük olmalı. Bilim ve sanat derken büyük harf, bütün harfleri büyük yazıldığı için ortadaki V bağlacının da tabii ki büyük harfle yazılması gerekir. Geldik bir diğer maddeye, 29 Mayıs 1453 Salı günü derken Salı'nın S'si, Mayıs'ın M'si büyük yazılır. Neden? Çünkü yanında sayı var. Gün ve ay isimleri sayı ile birlikte kullanılır ise büyük harf ile yazılır. Tıpkı 29 Ekim 1923 derken Ekim'in E'si büyük yazılır. Bu gazete, dergi gibi, işte kitap gibi başlıkların ilk harfleri büyük yazılır. Ankara'nın altyapı sorunları, bakınız Ankara'nın altyapının A'sı, sorunlarının S'si, kavimler göçü tarihten bir konu, kavim derken K, göç derken G harfleri büyük yazılır. Makam ve unvan sözcükleri, bu mesela vali, kaymakam gibi Balkanlardan gelen heyeti vali karşıladı derken yanında özel isim olmadığı halde makam isimlerinin ilk harfi büyük yazılır. Buna muhtar da dahil. Evet, geldik il, ilçe, kasaba, köy gibi idari birimlerin yazımına. Sivas ili derken i küçük. Bakın bu çok önemli. Sivas özel isim S'si büyük. Çankaya ilçesinin i'si küçük. Bu yanlış bir yazım. Büyük harfle yazılmış. Yenice köyü derken köyün K'si yine küçük.
Şimdi Ankara keçisi, Türk kahvesi, Yunan mitolojisi, Rus salatası, Osmanlı saraylarının ikinci kelimelerinin ilk harfleri küçük yazılmış. Çünkü bunlar birer cins isim. Yani özel isim burada Ankara sadece. Keçiyi biz ekliyoruz. Türk kahvesi, Türk özel kahve cins. Yunan özel isim, mitolojisi cins. Rus isim, salatası cins isim. Osmanlı özel sarayları cins isim olduğu için ilk harflerini tabii ki bunun küçük yazdım. Kurum ve kuruluş adlarının büyük harfle yazıldığını ve kesmeyle ayrılmadığını unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Danıştay'ın bir kurum adıdır ve bakın Danıştay'dan sonra herhangi bir üstten tek tırnak gelmemiş, çekim eki almış olmasına rağmen. Neden? Çünkü kural, Türk Dil Kurumu gayet net söylüyor. Kurum ve kuruluş adlarından sonra gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz diyor. Yani Güzel Sanatlar Akademisi ne derken, Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanlığına derken, bunlar zaten üniversite sınavında çıktı arkadaşlar. Aynen bu örnekler çıktı. Bakın üstten tek tırnak koymadım. Burada da koymadım. Cumhuriyet Lisesi'nin derken üstten tek tırnak koymadım. Topkapı Sarayı Müzesi'ne derken de üstten tek tırnak koymadım. Şimdi bu Tanrı, ilah gibi özel isimlerin yazımına dikkat edelim. Edebiyat dünyasının ilahı dediğimizde bu bizim bildiğimiz özel isim ilah, Allah, Tanrı anlamında kullanılmadığı için küçük harfle yazılır. O Allah'lık biridir derken yine kastedilen Allah değil, dolayısıyla bu da küçük yazılır. Eski Yunan tanrıları derken heykeller falan kastediliyor, tarihi yapılar, heykeller vesaire. Yine küçük harf, özel isim değil bu. Tanrı anlamıyla kullanılır ise büyük yazılır. Mesela Türk boylarını Tanrı korusun derken bu bildiğimiz Tanrı, gerçi bu güneş Tanrı olduğun için büyük yazılır. Tabela, mesela hastaneye gittiniz, bankaya gittiniz, büyük harflerle yazılır. Ya şöyle komple doktor diyor kocaman kocaman yazarlar ya da doktor diye de yazılır ama ilk harfi büyük olur. Vezne derken ya hepsi büyük olur harflerin ya da ilk harfi, gişe derken G, danışma derken D ya da tüm harfleri büyük yazılır. Bu dersimizde bu kadar sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.